Bu dünyadan bir Fethullah Gülen geçti. Fethullah Gülen hiç şüphesiz bu ülkenin son 40 yılına damgasını vurmuş biri. Hayatıyla, öğretileriyle peşinden giden milyonlarla. Damgasını sadece Türkiye'de vurdu demek doğru olmaz. Bütün dünyada açılmasına ön ayak olduğu eğitim kurumlarıyla, yardım kuruluşlarıyla dünyaya damgasını vurdu. Her milletten, her dinden milyonlarca insana ve gence dokundu. Hep müstağni yaşadı. Hiç evlenmedi. Dünya adına tek bir dikili taşı olmadı. Evi olmadı, barkı olmadı. Bütün hayatını inandığı değerlere ve onları anlatmaya adadı. Ve peşinden milyonlar gitti. Milyonlarca seveni olduğu kadar pek çok da nefret edeni vardı. Bu propaganda çarkı babanın oğluna terörist dedirtecek kadar tesirliydi. Ne kendisi ne de sevenleri rejime biat etmemişlerdi. Diz çökmemişlerdi. Rejimin bütün ötekileştirildikleri gibi o da ötekileştirildi, şeytanlaştırıldı. Tabii peşinden giden milyonlar da şeytanlaştırıldı. Getirdiği İslam yorumuyla içinde yaşadığımız zamana damgasını vurdu. Şiddete, teröre her zaman mesafe koydu. Peşinden gidenlere de hep bunu tavsiye etti. Müslüman terörist, terörist de Müslüman olmaz dedi. Rejimin şeytanlaştırması ve soykırım sürecinde bile takipçileri şiddete bulaşmadılar. Tek bir çakıl taşı bile atmadılar. Şiddete meyletmediler. Yaşadıkları işkencelere, tecavüzlere rağmen terörize olmadılar. Şiddete yönelmediler. Ne Gülen ne de takipçileri rejime eyvallah demediler. Dimdik durdular. Yine rejimin şeytanlaştırdığı Seyit Rıza gibi ben sizin yalan ve hilelerinizle baş edemedim. Bu bana dert oldu ama ben de sizin önünüzde diz çökmedim. Bu da size dert olsun tavrı içinde oldular. Peki takipçilerinin bu tavırları bize neyi gösteriyor? Gülen öğretilerinin takipçileri tarafından içselleştirildiğini, milyonlara mal olduğunu. Evet, bu dünyadan bir Fethullah Gülen geçti. Geçti ama Gülen sadece son 40 yılımıza değil, toplumun geleceğine de damgasını vurdu. Peki bundan sonra ne olacak? En çok merak edilen de bu. Gülen'i ve bu hareketi iyi tanıyan ve bilen biri olarak rejim ve ortaklarına kötü bir haberim var. Gülen'in vefatı elbette sevenleri nezdinde derin bir üzüntüyle karşılandı. Bu üzüntünün bir dağılmaya sebebiyet vereceğine ben ihtimal vermiyorum. Gülen uzun zamandan beri cemaatini hoca efendisiz bir ortama hazırlamıştı. Bir köşeye çekilmiş, hizmet hareketinin kendi mekanizmalarıyla yürümesini hazırlamıştı. Sevenleri kaldıkları yerden yürümeye devam edecekler.
Ne hizmet ideallerinden vazgeçecekler ne de rejime eyvallah edecekler. Hatta hizmetlerine yaptıkları işlere daha bir dört elle sarılacaklar. Elbette rejim de üzerine düşeni yapacak. Kirli propaganda mekanizmasını işletmeye devam edecek. Evet, bu dünyadan bir Fethullah Gülen geçti. Üzerinde daha çok konuşulacak, çok tartışılacak.